Ve merhaba arkadaşlar. Ya biraz telefon boş. Ee, ben böyle neden oldum bilmiyorum ama siz ay bir evet arkadaşlar, şimdi ben bücür oluyorum. Şimdi nasıl yaptığımı sormayın. Şimdi ben şöyle yapıyorum. O kalkıyı vereceğim. Hemen şuna basıyoruz, şuna basıyoruz. Tekrar şuna. Olmuyor. Evet, ben böyle büyüdüm. Şimdi ben bir arkadaşımı çağıracağım. O videoya başlamadan önce yanımdaydı. Aa, oyundan çıkmış. Neyse, boş verelim. Şimdi bir gideceğim. Bakalım ne tepki verecekler. Evet, yanlış yanlış duymayın. Ben şimdi video oyunu diyeceğim. İnşallah doğru anlarlar. Yani ben aa ben benim hesap benim hesap. Evet, ben size e, kodumu göstereyim. Evet arkadaşlar, benim kodum bu. Kesinlikle bu kodu görünce e, sahte demeyin. Yani ben şimdi diyeceğim. Bakalım inşallah. İnşallah şimdi sahte demezler diyorum şimdi. Dedim. Video oyunu. Dedim bakalım kimler bana sahte diyecek. Video oyunu dedim ve yürüdüm. Evet, yani sahte diyenler o da oluyor zaten. Ben de karar verdim, artık video çekeceğim. Yani yayında şimdi. Neyse, videomu karar. Abone olup like atmayı unutmayın. Benden uyuyun kanka. Jeneratör olmak istiyorum. İlk defa olacağım. Olmak istiyorum. Ne olur abone olur. Hmm. Daha bir abone <laughs> oldu. Neyse, hemen like. Görüşürüz. Bye bye.